Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Birleşmiş Milletler Cemiyeti'nin lanetlemiş olduğu oyun o. Chica'yla Mangle birbirleriyle bakıştı az önce. Her neyse. Birleşmiş Milletler'in lanetlemiş olduğu oyun. Gaylerin korktuğu, homofobiklerin sevdiği bir oyun. Yani benim. The Glitched Attraction dostum. İkinci bölümü sonunda geldi. Aslında ben ikinci bölümü çekmeye çalışmıştım. Ama mükemmel beceriksizliğim sayesinde dostlar mükemmel bir başarısızlıkla sonuçlandı. O yüzden hazırsanız tekrardan başlayalım. Lanet olsun ya. Arkadaşlar maalesef... Ne güzel, ne güzel. Tamam. Arkadaşlar hazırsanız başlayalım bölümü. Ben şuradan başlıyorum. Burada bir dalgalı yuvarlaklı bir tane arkadaş var. Ananı satayım. Chica burada mı? Aynen öyle. Ananı satayım ya. Direkt mi? Olamaz.
Hello.
Lanet olsun. Sus. Yuvarlak dalga abi. Şöyle verdik. Chica şu an hemen. Hayır, gelme. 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 Çok iyi gidiyoruz. Lütfen. Tamam. Hayır. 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 Ya yürü git ya. İnanılmaz bir şey ya. Ya abi çıldırmalık ya. Çok iyi, çok şanslı bir yerde başladık. Toy Chica'yı öldürebilirsem öldüreceğim. Pil. Bu arada arkadaşlar burada Withered Fox'u var. Ondan dolayı böyle sesler çıkıyor. Ha. Pilsiz pil 1. Pilli pil 2. Pilsiz pil 1. Pilli pil 2. Pilsiz pil 1. Pilli pil 2. Pilsiz pil, pilli pil. Tamam. Devam. Burada bir şeyler yok. Burada bir şeyler yok. Hop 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 hop. Mangle, mangle, mangle. Arkadaşlar ben şu havalandırmadan ses duyarsak Mangle geliyor demektir. Şu anda Toy Chica geliyor. Ayak seslerini anlayabilirsiniz. Lanet olası 65 yaşındaki babaannem gibi yürüyor. Mükemmelsin Toy Chica. Şimdi gidebilirsin. Kalp atışıymış 4. 5. 5'in şuralardaydı. Ha? Arkadaşlar bir Mangle sesi duydum sanki. Onu da şöyle bulacağım.
Wow, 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 wow. Ya yürü git ya. Bu Mangle mıdır, Toy Chica mıdır nedir? Gel, gel, gel. Allah belanı versin senin. İki pilsiz pil. 3 pilli pil. Tamam. İlerleyeceğiz, ilerleyeceğiz, ilerleyeceğiz. Pilsiz pil, pilli pil. 4'te atmalıydı. Merhaba. 6'da bu. Ya yürü git Toy Chica ya. Seninle mi uğraşacağım ben ya? Tamam, unuttu gitti biz zaten. Oh şükürler olsun ya. Sonunda Toy Chica'dan kaçmayı başardık dostlar. Çok kötü oynadığım çok bariz biliyorum. Döndüm mü buraya? Anız. Hadi, hadi, hadi. İşte bu Mangle'dan böyle kaçılır dostlar. Kısaca şimdi yapacaklarımızı anlatayım. Burada gördüğünüz üzere Withered Freddy var. Bunun müzik box'ını unutmayacağız bir kere. Şu biraz ilerlesin. Açacağım. 1, 2, 3, 4. Açtım. Şimdi dostlar. Gördüğünüz gibi ışıklar mışıklar yandı, her şey yandı. Şunu şöyle biraz gördüğünüz üzere sarabiliyoruz. Sarma özelliğimiz var yani. Şimdi biz dostlar yapmamız gereken şey, sandalyem kaydı. Çarkları bulmak. Bu. Bunu bırakacağım. Şaka yaptım. Bırakmayacağım. Ama şimdi bölümler arasında en zor bölüm olduğunu düşünüyorum. Ne? Ne? Ben seni sardım kanka. Neyse artık jumpscare'lar korkunç gelmediğine göre. Of ya ama tam tam böyle iyi gidiyor. İki çarkın da yerini bulmuşum. Tak tak gir gir. Evet tamam. Oğlum çok bir de üşüyünce çok korkunç. Artıdan korkunç oluyor yani. Öyle söyleyeyim. Bir daha asla unutmayacağım lan seni. Bak yine geliyor Mangle'dan bıktım sandım ya. Hemen de yoluma düşer ha.
Nice. Nice. Hop cupcake. Cupcake de bizi çok arıyor he. Hemen hemen. Neden yani? Arkadaşlar. Az daha kalp krizi geçiriyordum. Evet, seni çok çok iyi anlıyorum Toy Chica. Ruhsal sorunların olduğunu senden daha iyi biliyorum Toy Chica. Ya yürü git ya, senin müzik box'ına tüküreyim. Şuna gir. Müzik box gitti arkadaşlar. Aha. Vay, tamam. Hangisine? Tamam. Koş. Rush atıyoruz arkadaşlar şimdi. Ve son bir tane kaldığını fark edebilirsiniz. Şimdi. Toy Chica buradan geldiğine göre şuradan başlayacağız. Arkadaşlar bu böyle devam etmez bu arada. Yani ben devam edermiş. Gir, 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 gir. Nice, son anda. Son anda dostlar. Tamam. Ve arkadaşlar sonunda bu da ona kadar da ben Wither'da Toy Chica geliyor. Bu sırada 156 ben şöyle. Allah'ım şükür. Nasıl gir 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 Mangle. Bakarsınız. %100 olmuş. Nice. Bunu satayım. Aa, hayır ya. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Ya ne güzel gidiyorum ya. Umarım arkadaşlar çarkları bitirdiğimiz yerden başlar. Çünkü ben artık tahammülüm yok. Hayır! Ya gerçekten mi ya?
Hi.
Neden? En küçüğü aynen. Sen de bir yürü git Toçka. Oy son anda. Senin ağzındakini. Çıkar ağzındaki baklayı kardeşim. İğrenç esprilerle günümüze devam ediyoruz. Hı? Son anda yakalıyorduk Son anda yakalanıyorduk Mangle'ı arkadaşlar. Ya ağlamak istiyorum. Sonuncusundayız yine. Tamam yeter. Adam olana çok bile. Değil mi lan? Mis be. Toçka gelene kadar geldi. Toçka bir daha hataya asla düşmeyeceğim kanka. Beni bu müzik box'tan alıkoyamaz. Tamam yeter. İndirdik. Oo! Oo! Ya yok ya. Yok abi ya. Yapıyorduk. İnanılmaz ya. İnanılmaz bir oyun gerçekten ya.
Arkadaşlar biraz fazla uzaklandığım için pek konuşmayacağım. Kusuruma bakmayın. Toy Chica olduğu için. Aynen. Bonnie'nin de yok. Hı? Neymiş? Ne? Aa, Ezik Mangle'a böyle raconla kestiğimize göre günü bitirebiliriz dostum. Ne? Aa! Sen nasıl gördün? Nasıl? Milyon kere denesem de bitirmeden bırakmayacağım.
Hello.
Sana da hello. Senin var ya. Senin babalarına tüküreyim evet. Tamam. Tryhard'ı açtığımıza göre başlayalım.
Hello.
Neresi komik lan bunun oğlum? Bak şimdi son buradan bir dolarım var ya. Bu buranın. Ya dayı gelip gelip gitme ha. Arkasını göremiyor. Çünkü onun arkasında bir göz yok. Gelebilir miyim acaba Doçkanım? Seni şöyle alayım.
Hello.
O ses neydi ama?
Hi.
Az önce ölüyorduk dostlar. Tamam. Geç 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 geç. Orada Withered Foxy var. Sanırım bozulduğu için kaldırmışlar. İyi olmuş zaten çünkü ben dayanamıyorum. Nerede? Ne?
Şimdi bir 100 kere şunlara ulaşmayı denedik. Bir 100 kere de bunu yap, bu çarkları bulmayı deneyeceğiz. Bölümü bitireceğiz. Ve arkasına dönüyor. Ama <laughs> oh, oh. Toy Chica buraya mı dönüyor? Adama böyle baba çakar. Hı. E geldin, ne oldu şimdi? Sanki öldüm ha. Ay öldüm ayol. Hadi bebeğim. Seni bir daha şöyle. Toy Chica burada değil mi? Nice. Arkadaşlar kurtulduk. Yes. Oh. Sıradaki bölüm. Oh. Boğazım daralmaya başladı. Five Nights at Freddy's 3'te bulunduğumuz mekan. Yani Fazbear's Fright. Burada gördüğünüz üzere bütün arkadaşlarımız ölmüş ve oh yeah. Oh yeah, William Afton. I neyse, küfür etmek istemiyorum. Şuradaki az önce yaşanan olayların hepsinin sebebi bu o çocuğu yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Neden milleti öldürüyorsun oğlum sen? Ha? Her bölümde böyle kapılar oluyor ama açılmıyor. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için ve sabrınız için tabii ki de.